Çok teşekkür ederiz. Müthiş yarışmacılar. Vallahi öyle. Her biri çok güzel. Y- yanılıyor muyum Berna Hanım?
Çok iyi yarıştılar. Her e, yarışmacı çıta gittikçe yükseldi. <laughs> O yüzden biraz korkuyorum.
Tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştılar.
Evet.
Dört güzel performans izledik.
Hı hı.
Yani dokuz binin üzerine çıkamadı Gökçe Hanım ve Selin Hanım ama eşdeğer performanslardı.
Hı hı.
Hakikaten öyleydi. Beşincisi sırada.
Umarım Yaşar gibi e, bir soru <laughs> listesi gelirse. Evet.
Yaşar Bey'inkiler gibi mi?
Evet, onun evet.
Allah Allah. Bakın işte kişiden kişiye değişiyor. Selin Hanım da Yaşar Bey'inkileri biraz sert bulmuştu.
Evet. Ha, iştirak haricinde ben de aynı performans sergilerdim ama iştirakta bir iki üç harf alırdım büyük ihtimalle.
Hmm, Arapça kökenli kelimelerden pek hoşlanmıyorsunuz öyle mi?
<laughs> Evet.
Bir tane var. Altı harfli.
Şansımıza.
Onun dışındakiler gayet güzel akar gider. Bir de dokuz harfliniz var.
Hı hı.
Azıcık beni ürküten, o batı kökenli bir kelime.
Hı hı.
Ama yani hani siyaset terimleri filan ı mı?
Hmm. Aa.
Neyse. Kafamızı karıştırmayalım.
Sırası gelince düşünürüz.
Aynen öyle. Sırası geldiği zaman düşünürüz.
Hı hı.
Ama siz biraz kendinizi anlatın bize.
Ee, isim Berna Gökçe. yirmi beş yaşındayım. Bir senelik endüstri mühendisiyim ben de.
Oo, Yaşar Bey'le meslektaşsınız.
Evet, evet, meslektaşız. Ee, danışman olarak çalışıyorum. Bir senedir evden.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. <laughs>
Yani düşünceniz bu yönde miydi zaten evden çalışmaya başladığında rahat ederim miydi? Yoksa
Ya ofise gitmeyi çok merak ediyordum. O ortamı görmek çok istiyordum ama bu süre e, kısmet olmadı ve e, evden çalışmaya başladığım için de şimdi ona çok alıştım.
kısmet olmadı.
Ofise geçersek nasıl olacak onu düşünüyorum.
Dur bakalım neler olacak.
Evet, <laughs> göreceğiz.
Normaller birbirine karıştı. Hangisi eskisiydi, hangisi yenisiydi artık unuttuk vallahi.
Evet. Unuttuk zaten. <laughs> Evet.
Güzel günlerde inşallah.
Hı hı. İnşallah.
Bu da güzel bir gün olsun.
Hı hı.
Siz mesela dokuz bin altı yüz yaparsanız çok güzel olur.
Çok güzel olur.
E başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Hadi geliyor. Fotoğrafçılıkla ilgileniyor musunuz Berna Hanım? Enstantaneyi aydınlatan cihaz, aydınlatan cihaz.
Lens. Flash değil.
Nedir?
Flash.
Ne yapacağız? Durduracağız. Gayet güzel. İkincisi daha kolay. Ve geliyor. Dahi cevheri. Dahinin akıl cevheri. Çok uzağa gitmeyin dahiden.
Dahi. Dahinin cevheri.
Çok uzağa gitmeyin.
Akıl.
Dahiden çok uzağa gitmeyin.
Deha.
Ne diyeceksiniz? Deha. Böyle titreyerek mi?
Evet, bir heyecanlandım. <laughs> Hı hı.
Oluyor öyle. Dört harfli cevaplarda falan oluyor. Biraz belki beş harfli cevaplara da sirayet ediyor ama sonrasında nasıl başladı, nasıl bitti anlamıyor insan.
Hı hı. Evet.
Koy verin kendinizi. Buyurun beş harfli cevaplara. Bir şeyin iyi gelişmesi, iyi durumda kalması için verilen emek.
Önlem değil.
Hmm, iyi gelişmesi için. Bir bahçe düşünün. O bahçenin iyi gelişmesi, iyi durumda kalması için yapmayın yahu.
Bir harf alayım. Alayım.
Hemen, hemen de.
Alayım.
İyi durumda kalması için ben emek sarf ediyorum. Yani bahçeye Bağım var benim.
Evet.
Bir bağım var. Bağa emek sarf ediyorum.
Harf alayım.
Çünkü emek sarf etmezsem bağ değil dağ olur.
Bakım.
Bakım mı?
Evet. Olsun.
Olsun mu?
<laughs> Olsun.
İki tane birden aldınız, bir tane harf alma hakkımız kaldı.
Evet, tamam.
Yapmayın. Ne olur. Buyurun. Cebren, metazori bu kelimelerin yaygın kullanılan karşılığı. Cebren ve hileyle hani. Bu işi yaptım ama vallahi metazori yaptım. Bu biraz unutulmuş bir tabirdir.
Çok uzak kelimeler ikisi de bana.
Eyvah.
Cebren'i duydum ama, yani biliyorum ama bir harf alalım.
Aldık. Yani isteyerek değil, böyle gönüllü olarak değil.
Harf alayım.
Vazgeçtiniz ha?
Evet.
Kalbim kırıldı.
Zor, zoraki değil. Zorlu.
Zorlu mu? Bu işi zorlu yaptım. Mm-mm.
Zorla.
Zorla yaptım.
Bundan sonra rahatlarız en azından.
Rahatladık zaten.
Evet.
Ancak dokuz bin dört yüz olabilir.
<laughs>
Buyurun gelsin bakalım. Süre sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısıdır. Sana dört gün süre.
Vakit değil.
Vakit değil. Alalım mı harf?
Harf alalım.
Aldık harf.
Müddet.
Müddet. Gayet güzel. Benim hesabım buydu işte. İlk bu soruda harf alacaktınız.
Evet.
Sonrasında bakacaktık bakalım.
Bakım çok başka şeyler düşündüm orada kaçtı.
İki tane birden yahu bir de.
Evet, evet.
Neyse neyse unuttuk geçti.
Evet.
Buyurun yenisi. Sorununu çözmek için yargı yoluna başvuran kişi. Nereye yani başvurmuş?
Ee, mahkemeye gidiyor.
Tamam. Ne yapmış yani oraya gidip? Bir.
Mahkemeye gidip dilekçe veriyor.
Ne açıyor?
Ee, dava, davacı.
İşte oldu bitti. Yedi harflidir, tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Basit bir şey, merak etmeyin. Kafa karıştırabilir ama. Kağıt, pamuk, polimer gibi maddelerden yapılan yasal ödeme aracı.
Fatura,
Hayır hayır hayır. hayır. Yasal ödeme aracı.
ödeme aracı. Kağıt, para, para,
Faturayı bunu verip ödeyebilirsiniz. Para, para. Kağıt para.
kağıt para.
Nedir o? Batı kökenli bir adı daha vardı hani.
Hmm, evet. Banknot.
Banknot. Kağıttan çok pamuk kullanılıyormuş banknotlarda.
İlginç. İlk defa duydum.
Evet, ben de ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım.
Hı hı.
Polimer kullanılanları da var.
Hı hı.
Zaten bazı yurt dışındaki paralarda görmüşsünüzdür, böyle plastik gibi oluyor.
Evet. Yapısı farklı.
Uçtu gitti.
<laughs>
Yenisi geliyor, çok daha kolay geliyor efendim. Genellikle kış aylarında görülen karma bir yağış türüdür sulu kar.
Sulu kar.
Siz cevap verdikçe benim yüzüm düşüyor. Çünkü neler olabileceğini hayal ediyorum.
Olsun.
Neler olabilirdi? Buyurun gelsin yeni soru. Açık arttırma.
Müzayede.
Ya. bin sekiz yüz puan daha. sekiz harflidir, tek kelimedir efendim. Bunun İngilizce kökenlisi de var da Türkçesi artık daha yaygın kullanılıyor zannediyorum. Buyurun. Kağıt üzerindeki resim ve yazıları bilgisayar ortamına aktaran cihazdır.
Scanner.
Türkçesi scan ediyor. Yani tarayıcı.
Tarayıcı.
İşte ikinci harfinizi de burada aldırtacaktım size. Benim hesabım oydu. Buyurun bakalım. Aa, bu o değil. Çocuk mamasından hallici olan sütlü tatlı.
Muhallebi.
Evet, bu çok basit bir soru. Buydu benim zor dediğim.
Tamam.
Buyursunlar. Demokratik olmayan baskı rejimi. Nokta nokta rejim.
Ah, monarşi değil.
Yok.
Ne? Aristok, bir harf alalım.
Alalım mı bir harf? Alalım mı bir harf? Buyurun. Çok geriye gidiyorsunuz siz.
Ha.
O kralların
Evet. <laughs> Bir harf daha alalım biz.
batı kökenli demiştim.
Batı kökenli. Bir şey ta- bir harf daha alayım.
Ben yaptım oldu rejimi.
Toto değil. T.
Toto popo demek.
Evet. <laughs> To, T. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Çok T geldi. T, to, tetolo, totaliter.
Bütün, bütün totaliter.
Evet.
yirmi altı saniye, son iki soru.
Ah, tamam yetişiriz.
sekiz bin üzerine çıkacağız. Çok güzel yarışıyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Yani hani başka bir günde olsaydık, standartlardaki bir günde olsaydık şu anda sizi öve öve bitiremiyordum Berna Hanım ama yani yüksek puanlar var.
<laughs> Evet. <laughs> Bakım çok şey yaptı ya.
Ben ne yapayım? Şu anda hala hazırda sekiz bin dokuz yüz puana ulaşabilecek durumdasınız.
Evet, evet. Tamam, süper.
Müthiş bir puan bu.
sekiz bin dokuz yüz yapalım o zaman.
Hadi bakalım.
<laughs>
İyi kötüyü çıkarlarına uygun olanı ayırt eder duruma gelme.
Fark etmek,
Uyanma, iki kelime. Yine M M A diye bitiyor, iki kelime. Yani eskiden çocuk gibiydi.
gözü açılma.
İşte budur. Bence bu da bugünün en kolay on harfli cevabıdır.
Hmm, tamam.
İki kelime yan yana, yani bir birleşik kelime, şöyle de sorulmuş.
Hı hı.
Misafir ağırlamaktan hoşlanan kişi.
Misafirperver değil, sığmaz.
Misafirle eş anlamlı bir kelime var mı?
Hayır. Bir, bir harf alayım.
Var.
Var ama bende yok.
Sizde de vardı, şu anda akla gelmedi.
<laughs> Konuk sever.
Konuksever dokuz yüz puan değerinde. sekiz bin sekiz yüz puan.
Çok iyi. Benim hedefim çok düşüktü çünkü.
Gökçe Hanım'la aynı puan. Kaçtı?
Ya altı bini görse <laughs> iyi diyordum.
Ciddi misiniz?
Evet.
Kendinize kötü davranıyorsunuz, sert davranıyorsunuz.
Evet.
Rica ederim, bileğinizin hakkıyla kazandınız.
Evet.
Biraz daha sıkıntıya soksaydık kendimizi daha da yükseği olurdu.
Evet ama sürem çok azalıyordu. Biraz ben de panik yaptım.
Süreyle hiçbir alakası yok. O bakımda aldığınız iki harf bizi mahvetti.
<laughs> Evet. Evet.
Canım sağ olsun.
Olsun.
Keyifli miydi?
Çok keyifliydi.
Siz vardınız da ondan.
<laughs>
Berna Hanım'a kocaman alkışlar.